Günaydın dostlar, hepiniz videoma hoş geldiniz. Şu an beni pijamalarla görüyorsunuz. Pek bu halde görmeye alışık değilsiniz, farkındayım ama yani özellikle son bir kaç böyle üç dört aydır çok doğalım videolarda. O yüzden bence pijamayla da karşınıza çıkabilirim diye düşündüm. Bugün e, çarşamba. Bugün hangi şey? yirmi beş Ocak çarşamba. Ve yine e, sınav haftasına denk geldim ve sınav haftasını vloglayacağım. Bugün bayağı bir e, aksiyonumuz var. E, bir yedi sekiz dakika önce toplantı başladı. Birazdan toplantıya gireceğiz. E, bayağı sağlıksız beslenmeye besleniyordum. Artık bir sağlıklı beslenmeye dönmeye karar verdim. Dün spor salonuna başladım. iki üç hafta önce de boksa başlamıştım. Bugün sizi boksa falan götüreceğim yani. Değişik bir vlog olacak. Ee, ben işte bir kaç dakika? on on beş dakika önce ayıldım. Ortalama bir kırk kırk beş dakika için önce uyandım ama bir on on beş dakika önce ayılabildim. Bugün değişik bir vlog olacak. Derse gideceğiz, boksa gideceğiz, A V M'ye gideceğiz. A V M'de e, işlerimiz var biraz, onları halledeceğiz. Belki sinemaya gireriz. Çünkü ders aram bugün biraz fazla. Benim derslerim son anda iptal oldu. O yüzden bugün e, aksiyon dolu değişik bir gün olacak. Boksa da noktalayacağız arkadaşlar. Şimdi bu açılışı da yaptığımıza göre ben bir kahvaltı edeyim. E, sonra da şu bilgisayarı açıp toplantı işini halledeyim. Kahvaltı hazırlarken çekmeyeceğim. Çünkü bir yandan da Zoom'da e, dinlemem lazım. Toplantıyı merak ediyorum. Bir merak ettiğim bir toplantıydı. Ben Zoom'a ve kahvaltı hazırlamaya geçeyim. E, sizle de birkaç saniye sonra kahvaltımı ederken bilgisayar başında Zoom'da görüşmek üzere dostlar.
Çok eğitimli ve çok profesyonel liderleriniz oluyor.
Evet, özüme sözüme döndüm diyorum. Arkada eğitim akıyor ve şöyle sağlıklı bir öğün yaptım.
İlk günde, ikinci günde, üç günde neyse neyi varsa evet arkadaşlarımız hemen yapacağı şey ilk üç beş görüşmeyi organize etmek.
Şu ekmekleri saymazsak bence çok sağlıklı. İşte portakal, peynir, zeytin, yumurta, domates, salatalık.
Bunun yerine saatiniz var, e, sponsorunuz var.
Yani daha ne olsun arkadaşlar. Spora başladık.
Hemen daveti nasıl alınır?
Şu süt ısıtacaktım ama salep gördüm.
Davet nasıl yapılır?
Şu salep bir tık hani kahvaltı için sıkıntı olabilir ama genel anlamda güzel bir öğün hazırladığımı düşünüyorum.
Bunu oradan bilirsiniz. Bunu kullanmak, kullandırmak, etrafındaki sevdiklerinize kullanmasına vesile olmak, başlangıç eğitim videolarını izlemek, izlemeye, gelişime devam etmek, bir kamp biletini almak.
Şimdi saatimiz sekiz kırk üç. Toplantı bir beş on dakika içerisinde bitecek. Ardından şu kahvaltıyı edeceğim. Kahvaltı ettikten sonra da yanlış hatırlamıyorsam on çeyrekte dersim.
Önümüzde kamplar var. Zaten liderlerinizle konuşmuşsunuz.
İnşallah on çeyrekte. dokuz buçukta falan çok fena alev alırım.
Hangi kamplarda neler gerektiğiyle ilgili. E, tavsiyem liderler kamp bileti almadıysa kıymetle öneririm.
Kahvaltı ettikten sonra da yavaşça hazırlanıp e, derse geçeceğiz.
Kamplar hayat değiştiren yerler.
Dersten sonra da vallahi bilmiyorum ya A V M'ye geçerim.
İkiletme. Mutlaka alın. Ben oradan bahsedeyim zaten.
E, işlerimi hallederim. Ya gene A V M'ye geçerim.
Kamplar benim için neyi Ve hayatınızda neleri değiştirdi?
Ee, sinemaya giderim. Tam onun kararını verdim.
Onu yine birazdan ileriki sayfalarda paylaşıyor olacağım sizinle.
Çünkü bitiş saatim biraz sıkıntılı. Ee, akşam kaçta?
E, kamp bileti mutlaka alın. Yani acaba şunu insanlar acaba size birileri bir şeyleri mi satmaya çalışıyor?
Beş buçuk altı gibi bitecek ya da yedi gibi mi ne bitecek.
Hayır arkadaşlar.
Fakat, e, şey konusunda biraz <laughs> soru işaretlerimiz var.
Bir şeyler satma derdinde değiliz. Biz de sizin hayatınızda bir şeyleri değiştirme derdindeyiz.
Ara konusunda bayağı soru, soru. Yani tahminime göre benim dersim bir gibi bitecek sabahtan.
İnanmadığımız şeyleri size söylemeyiz.
Öğleden sonra dört buçukta başlayacak.
Birileri şunu size söylüyorsa evet bu işi başarman için, hayatında bir şeyleri değiştirmek için kampa gelmelisin diyorsa e, o kamp e, kelimesini duyduğunuz zaman mutlaka şunu bilin.
O arada da işte A V M'deki işlerimi hallederim ya da sinemaya giderim diye düşünüyorum. Ee, spor, yani daha doğrusu spor değil, boksa da geçeceğim. Boks genelde saat dokuzda oluyor ama iki haftadır da saat yedi kırk beşte yapıyoruz.
Evet, o kamplar neticesinde hayatımda hayat değişti aslında.
Eğer yedi kırk beşte olursa eşyalarımı yanımda götürmem lazım.
E, en önemli sırkayan da kamptır.
Çünkü malum yetişemem.
Dönem dönem belki toplantı yapabilirsiniz.
O yüzden onu şimdi hocaya yazmak mantıksız.
Belki istediğiniz sonuçları alamıyor olabilirsiniz.
Çünkü daha saat sabah sekiz buçuk.
Ben de alamıyorum.
En iyisi ben eşyalarımı yanımda götüreyim.
Hatta otuzda sıfır geldi.
Eğer boks sabahtan olursa, pardon yedi kırk beşte olursa direkt boksa geçeriz.
İlk davet ettiğim kişi Kenan Bey'di. Kenan Bey geldi, başladı ama sonraki dönemde otuzda sıfır.
Eve gelmeyiz. Ama boks dokuzda olursa eve geliriz.
İnsanlar nasıl yapabiliyorsunuz?
İşte yemeğimizi vesairemizi yiyip öyle boksa geçeriz.
Bir şeyleri yapamıyorsunuz. Bunların önemli sebebi e, yani e, kendi bildiklerime göre anlattım.
Şimdi ben size kapatayım çünkü toplantı bitmek üzere. Birazcık daha dinleyeyim. Güzel bilgiler var toplantıda.
Daha kendim bir şey bilmiyorum.
Artık bu kendime geldikten sonra yüzüm gözüm her şeyimi düzenleyeyim, giyineyim, hem malum pijamalarlayız.
E, insanlara oturuyorum. Saatlerce sunum yapıyorum.
Sonra tekrardan karşınıza çıkacağım.
İki saat, üç saat sunum yapıyorum.
Evet dostlar, hazırlandım. Size en son yemek yerken ve toplantıdayken açtım. Toplantı bitti. Biraz bilgisayarda işlerim vardı, onları hallettim. Ee, podcast dinledim. Bir tık minik böyle bir İngilizce çalıştım. Şimdi ise şekil A giyindik ve gidiyoruz. Ee, evet, telefonum çalıyor şu an. Ee, giyindik gidiyoruz. İşe geçeceğiz. Oradan da A V M'ye geçeceğiz. Hiç zaman kaybetmeyeyim. Öğrencim arıyor. Onunla konuşayım. Ardından, e, bilmiyorum, sizi bir yerde açarız artık. Evet dostlar, şimdi sabahken, sabahken yalnız. <laughs> Sabahtan olan tüm derslerim bitmiş bulunmakta. Şimdi A V M'ye gidiyorum. A V M'den, e, sinemaya girmeyi düşünüyorum. Yemek yemeyi düşünüyorum. Bilmiyorum ne yapacağım. Bir, A V M'ye gideceğiz. İşlerimizi halledeceğiz. Sonra sinemaya gireceğiz ya da ilk sinemaya gireceğiz. İşlerimizi halledeceğiz. Belki bir yemek yeriz. Duruma göre bakarız. Film için yirmi otuz beş kırk dakika sürem var. İşlerim için de daha bayağı zamanım var. Akşam şu dört buçukta dersim ve şu an saat daha bir buçuk bile değil, bir yirmi. Ortalama üç saatim var yani. O yüzden direkt A V M'ye geçeceğim. A V M'de bütün işlerimi hallettikten sonra zaten tekrardan da geri döneceğiz. A V M'de görüşmek üzere. Hadi bir, iki. Evet, e, şimdi sinemadan çıktım. En son sizi girmeden önce açmıştım. A V M'ye hemen geldim. Sinemaya girdim. Ve şimdi dersin başlamasına yarım saat var ve eve gitmem lazım. Yanıma kahve alıp eve geçeceğim. Evden eşyalarımı alıp derse gideceğim. Sonra da boksa geçeceğiz. Devamını arabada konuşuruz.
Evet, e, kahve alırken haber geldi. Öğrencim gelmiş. E, dersi erken başlatacağım için eve gidemiyorum. Bu demek oluyor ki dersten sonra hemen eve geçmem, eşyalarımı almam, tekrar Çanakkale'ye gelmem demek oluyor. Üzüldüm mü üzüldüm ama olsun. Erken başlayacağız. Belki erken biter. Şu an kendim tek avutma şeklim bu arkadaşlar. Ve kahve içeceğim, mutluyum. Evet, hayırlısıyla dersleri bitirmiş bulunmaktayım. Çok yoruldum. Başım böyle zonkluyor artık soğuktan. Aşırı soğuk Çanakkale'de hava. Çanak kar yağmış. Çanın soğuğu Çanakkale'ye vurmuş. Şu an saatimiz altıyı on geçmekte. Eve gideceğim. Bir şeyler atıştıracağım. Üstümü değiştireceğim. Ve yedi kırk beşte boks için tekrar Çanakkale'ye geleceğim. Bilmiyorum nasıl olacak ama çok yorgunum. Çok böyle artık bitkin, böyle kend, lanet diye başlıyormuşum gene. Bir önce evime gitmek istiyorum. Yolda bir annemi ararım. Yemek varsa belki annemde de hemen apar topar bir şeyler atıştırabilirim. Bilmiyorum ama aşırı yorgun, argın bir şekilde eve gidip bir şeyler yiyip geri geleceğiz dostlar. <laughs> Ya evde ya da gene boksta bir yerde görüşeceğiz. Bekleyin. <laughs> Evet, şu an eve adım attım. Çok fenayım. Ee, az önce anlattım biraz. Hatırlıyor musunuz bilmiyorum diyeceğim de hatırlıyorsunuzdur yani. Beynim şu an akıyor. Ya tansiyonum yükseliyor. Çünkü bu kafamın arkası o kadar ağrıyor ki. Ya da bu rüzgar beni çok halletti. Bilmiyorum, ikisinden biri. Aşırı yorgunum. Böyle adım atacak halim yok ama boksa gideceğim. Neden boksa gideceğim? Çünkü şöyle bir fast food aldım. Ne aldığımı söylemeyeceğim. Fast food'umu yiyeceğim. Ardından da boksa geçeceğim. Saat on sekiz otuz sekiz. yirmi otuz dakika içerisinde evden çıkmam lazım. Yemeği hızlı yersem belki bugün izlediğim filmin izlenir mi videosunu da çekerim. Bugün ne izledim? Bugün Mahsun Karaca'nın İllegal Hayatlar filmini izledim. Tek kelimeyle güzel. <laughs> Çok çok spoiler vermek istemiyorum da enerjimden belli oluyor nasıl bir şey diyeceğim. Ama eleştireceğim yerler tabii ki var. O yüzden şuralarda bir yerlerde unutmazsam koyarım. Ee, video izlersiniz. Unutursam da yani kanalıma girip bakabilirsiniz dostlar. Şimdi yemek yiyelim, kendimize gelelim. Sonra tekrardan artık yüzde doksan boksta açarım ya. Ya da bilmiyorum, belki vlog çekecek ya video çekecek olurum. Video çekeceksem videoda, video çekmeyeceksem boksta görüşmek üzere. Bir on beş dakika falan yattım, uzandım. Ee, tansiyondan şüpheleniyorum. Şimdi anneme gideceğim, bir tansiyonumu ölçtüreceğim. Oradan da boksa geçeceğim. Malum şu <laughs> halime baksanıza, tişört çok garip olmuş. Her neyse, inşallah tansiyonda falan bir şey yoktur. Hava çarpmıştır. Çünkü tırsıyorum yani arkadaşlar.
Ay, düşünsenize çok hastaymışım filan. <laughs> Yoktur bence bir şey ya. Ama bilemiyorum da. O yüzden bir kendimize baktıralım. Sonra tekrardan konuşacağız. Evet. Çok saçma gene. Küçük tansiyonum düşük, büyük tansiyonum yüksek çıkmış. Eve gidecektim ama çok fena oldum. Dedim bir acile gideyim. Ahmet filan gelecekti. Çok değişik planlarımız vardı ama hepsi galiba yalan oldu. Ahmet aradım, Ahmet yolda geliyor. Ama ben bir hastaneye gitmeye karar verdim. Bir hastaneye gidip göstereyim kendimi. Tırstım yani, bilmiyorum neden bu kadar tırstıysam. Ama felaket bir şekilde başım ağrıyor, böyle vücudum falan karıncalaşıyor. Şimdi Ahmet'i arayacağız. Ve diyeceğim ki hastaneye gidiyoruz, hastaneye gel. Ya da evden çıkma, ben seni alayım. Of, çok fena gerçekten. Hani bir spor mu hala istiyorum ama vücudum iyi değil. O yüzden boks vlogu sonraya kaldı. Tansiyonum yükselmiş. Dil altı verdiler. İğne yaptılar. Bekleyin. Evet, Derya aradı arkadaşlar, onu söyledim. Ee, şey Ahmet'i bekliyoruz. Bir dil altı verdiler. İğne yaptılar. Hay ananızın ki. Efendim. Ee, artık telefon çalmaz diye düşünüyorum. Şey oldu. Sordu işte tansiyon problemi. Dedim tansiyon problemim yok. Bir şeye mi üzüldün kız? Dedim hayır, yani duygu değişimim de yok. <laughs> Hafiften var, ayrı mesele. Şimdi işte dil altı verdiler. Ağrı kesici yaptılar. Ağrı kesici felaket şu an <laughs> ağrıyor ya. Ağrı kesici ağrı kesmesi lazım ama çok ağrıyor ama yani kabadan yaptılar. Kabam ağrıyor. Başımın ağrısı psikolojik midir bilmiyorum. on dakikada çünkü ağrıyı keseceğini zannetmiyorum. Yani başımın ağrısı hafiften azaldı. Dil altını işte şey yaptım. Arabadayım, yatıyorum biraz. Biraz yatmaya geldim, arabada dinleneceğim. kırk beş dakika sonra tekrardan tansiyonumu ölçecekler. Ona göre karar vereceklermiş. Ahmet'i bekliyorum. Ahmet'i aradım. Dedim kanka buraya gel. Çünkü bir ara yolda gözlerim falan karardı arkadaşlar. Yani çok kötü oldum. İyi ki spora gitmemişiz. Boksa gitmemişiz. Her neyse şimdi ben kapatayım çünkü konuşacak halim şeyim kalmadı. İyice böyle değişik bir haldeyim. Çünkü lamba falan kuşları gözümü alıyor. Ahmet gelene kadar. Evet, tansiyonum düşmemiş. on kaçtı Ahmet? on altıya dokuzdu. on altıya sekize düşmüş. Doktora çıktım. Dedi ki kahve mahve tükettin mi bütün gün? Ben de dedim ki yo, gündüz içmiştim. Şekil A. Bir litre kahve içmiştim. Tabii demedim onu. Sonradan aklıma geldi. Dedim gündüz içtim aslında dedim. Akşam içmedim dedim. Sonra bir tane hap verdi. Hapımı içtim. Ve evine git dedi. Ben de Osmanlı'ya gidiyorum. Çünkü Osmanlı benim evim değil mi Ahmet?
Evet, sağa dönüyorum.
Sağdan mı ileriden git.
Mantık olarak hani okul içinden mi geçeceğiz? Şimdi Osmanlı'ya gideceğim. Osmanlı'da belki bir çay falan içeriz. Osmanlı'da agalar varmış. Agaları göreceğiz. Ardından da eve gidip yatmayı düşünüyorum. Öyle değil mi Ahmet Su?
Sağ mı sol mu sol?
Ee, sağ mı sol mu düz. Şeye çıkacağız. İzmir yoluna çıkacağız.
Şu an ben ne yapıyorum?
Işıkta bekliyorsun ama keşke burada durmasaydın.
İşte ondan sordum.
Her neyse e, ben kapatayım size, sizle konuşacağım. Evet, şu an eve geldik. Şekil A'dan olduğu üzere yamuldum arkadaşlar. En son ne anlattım bilmiyorum. İşte hap map içtik. Sonra Osmanlı'ya gittik. Ve on on beş dakika Osmanlı'da takıldık. Şu an işte eve geldim. Ahmet yan odada. Ahmet Bey'imiz vloglara çıkmayı çok sevdiği için ben de Ahmet'i vloglara çık- çıkartmayacağım. Ee, videoyu burada kapatıyorum arkadaşlar. Ee, değişik bir vlog oldu. Zaten planlarımızın hiçbiri tutmadı biliyorsunuz. Nasıl bir video çıktı, ne çektim, ne çekmedim gerçekten hatırlamıyorum. Her şey editte ortaya çıkacak. Eğer videomu buraya kadar izlediyseniz ve beğendiyseniz beğenmeyi, hala sosyallerimden takip etmiyorsunuz, şuralarda bir yerlerde sosyallerimin isimleri çıkacak, takip edebilirsiniz. Aşağıdan da kanalıma abone olabilirsiniz. Başka bir videoda görüşünceye dek şimdilik hoşçakalın.